Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Uzun zamandır ortalıkta yoktum. Uzun hikaye şimdi anlatmayacağım. İleriki videolarda anlatabilirim. Şöyle 5 tane bildirim gelmiş. Onları bir ara kabul ederim. Bir dakika kanka. Oyuna bayağı güncelleme gelmiş. Onları göstereceğim. Ve şey yapacağım. Buradan bir tane Mystic Forge, bir tane Bounty, bir tane şey şu Marmaris yeni zırh X açacağım. Bir tane de şöyle, nerede o? Burada mıydı? Buradaydı. Alan Walker açacağım. Gerçekten bayağı güzel bunun kıyafetleri. Üstü çıkar inşallah. İlk önce en kötü, en çıkmayacak ve en kötüsünden başlıyorum. Bu neymiş? Kötü. <clears throat> En çıkmayacak olan şeyden başlıyorum. En kötü değil de. İlk suite'den başlıyorum. Şimdi hemen sövmeyin. Güzel. Bir tane UC ile vuracağız buradan. Geri kalanını açmayacağız. Onu S400'üne biriktiriyorum. Hop. Şey çıktı. Hop, bir daha çıktı. Hadi ya. Geçi kapatıyorum bir. Hadi bakalım, güzel bir şey çıkar inşallah. Şöyle bir X-Suit atarsa. Oo, iki tane sarı parçacık çok güzel. Bir tane daha geçli vuralım. Ondan sonrakini de geçli vurup hızlıca Mythic Forge'a falan geçeriz. Ya da şeye geçeriz ya. 60 UC, 30 UC kuponla birlikte 30 UC'ye vuruyorum. Bastım. Hadi bakalım. Aa, iyi bir şey geliyor. Sarı parçacık geldi yine. Bayağı bir sarı parçacığımız oldu bu arada. Çok bir şey gelmedi ama. 8 tane, hadi be, 2 tane daha olsa. Bir tane daha sarı parçacık alabilirim ama sıkıntı yok. Şimdi Elim Walker'a geçiyorum. Bu video cidden UC'ye yiyor. Hangisi bu? Bakalım inşallah ceketi gelir. Maske ya da paraşüt, ayakkabı falan çıkarsa çıldırırım. O zaman hızlıca basıyorum. Korku yok. Pantolon çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kuşan dedim.
Aldım. Şimdi ise nerede? Aa, yeni bir şey gelmiş. Aa, bir UC. Bastım gitti. 60 AG verdi. <clears throat> Şöyle hızlıca Mitik Forge'a geçtim. Haftanın ilkinden bir tane vurdum. Hadi bakalım. <laughs> Güzel bir şey çıkacağını tahmin etmiyordum zaten. Dönüşten neler neler veriyormuş. Bakalım neler neler. Bakalım. Aa, isim değiştirme kartı. Güzel. Oo, bir tane Uaz veriyor ama süreliymiş ya. Tüh be. Burada da bonus puanlarla bunları açabiliyormuşuz. Tamam. Ödülleri değiştir var. Bakayım neler veriyor. Bu şey olduğu için bunu seçiyorum. Bu daha güzel duruyor. Yani çantalar falan gerek yok ama AK'yi seçtim bunda. Bunda da Tofaş'ı seçeyim. Ama burayı tamamlayacağımı düşünmüyorum. <clears throat> Başka bir yer yok. Oyuna bayağıdır girmiyorum. Güzel oldu böyle ödüller falan. Ne yapalım o zaman? Bir el falan mı atsam? 95.500 popülerlik olmuşuz. Teşekkür ederim hepinize. Bakalım 100.000 olacağız. 4 seviye olacağız. PK'lara falan katılacağız. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar bu arada burada bir şey varmış. Neymiş bu? Buradan puan kazanıyormuşuz. Takım kur falan var. İsteklerim var. Bakalım takım boyutu yüksek olan kişilere gideyim. Ben seçeyim geleyim. Ben kurayım takım arkadaşlar diyorum. Bakalım böyle herkesi ben davet edeyim geleyim. Buradaki görevleri tamamlıyormuşuz. Bakalım. Popülerlik savaşları var. Bakalım bu bildiğimiz yer, tamam. Burada şey de var diyor. Aa, burada bayağı bir şey var arkadaşlar. Neredeydi?
Ya ben <clears throat> arkadaşlar, ben salak gibi bunu almamışım. Bu normal 60 UC'lik şey içinmiş sanırım. 30 UC boşa gitti. Sıkıntı yok. 30 UC. Neyse. Neredeydi o şeyi? Bir tane bir yer görmüştüm ya. Burası neresi? Burada da 40 UC kuponu falan veriyor ya. Bu neymiş? Allah Allah. Basalım. Hop, iki tane kaldı. Lan yanlışlıkla kuşandım. Pek dandik bir şeymiş. Neyse, bir dakika. Evet arkadaşlar. Neredeydi orası? Buldum. <clears throat> Burada bu puanları alıyorum. Topluyorum. Bayağı iyi bir puan geldi. Bakalım. Şimdi hava yardımı karnavalına gittim. Seviye 2 oldu. Neler veriyormuş bir bakalım. Burada şeyler, emojiler varmış. Değişik değişik. <laughs> Sevmedim. Burada şeyler var. Sandıklar falan varmış. Kuponlar. Bir seviyede ne veriyormuş? Kupon falan veriyormuş. 3 seviyede ne veriyormuş? Oo, bayağıdır karakter kuponu gelmiyordu. Karakter kuponu var. BP var. RP var. Bir sürü şey var. Dördüncü seviyede de bir tane motor verebiliyor. Buradan bir tane seçebiliyor sanırım. İyi popülerlikler veriyor. 5 seviyede de çok iyi şeyler veriyor. Ben bunu alırdım bu arada. Ya da set falan alırdım, ne bileyim. Neyse, yavaş yavaş videoyu bitireyim o zaman. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.